Uzak diyarlardaki yemyeşil bir ormanın kalbinde minicik bir ev yaşardı. Bu evde kocaman kalpli, tüylü mü tüylü, sevimli mi sevimli bir ayıcık yaşardı. Her sabah gözlerini araladığında kuş cıvıltılarıyla uyanır, pencereye koşar ve dallarla salınan yapraklara gülümseyerek "Günaydın" derdi. O sabah da başka sabahlardan farklı değildi. Küçük ayıcığın burnuna mis gibi bal kokusu geldi. Karnı gurul gurul etmeye başlamıştı. Sevinçle koşarak mutfağa gitti. Sofrada taptaze meyveler, cevizler, ekmek dilimleri ve bir kase dolusu altın sarısı bal onu bekliyordu. Ayıcık hemen sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama birden durdu. Annesi ona tatlı tatlı baktı ve yavaşça musluğu işaret etti.